Türkiye'deki camilere ücretsiz minber ve mihrap yapan marangoz Ali amcayı hatırladınız mı? Hem de muhteşem işçiliğiyle. Namını duymuştum, ben de yaşadığı köye gittim. Biz geleceğimiz gün rüya görmüş, tabir ettirmiş, misafir anlamı çıkmış. O yüzden hiç şaşırmadılar. Sorgu sual olmadan direkt buyur ettiler bizi. Ali amca 94 yaşında. Evinin yanında atölyesi var. Bu zamana kadar hep camilerin eksiklerini gidermeye devam etmiş. Ama yaklaşık bir ay önce maalesef felç geçirmiş. Çok şükür durumu iyi. Daha da iyi olacak, inanıyorum. Köylüler bile öyle üzülmüşler ki onun hastalanmasına. Bizi gördüğüne çok mutlu oldu. Sevecenlikle anlattı her şeyi. Telefon kullanmıyor. Ailecek yapay ve paketli gıdalar da tüketmiyorlar. Şeker bile kullanmıyorlar. Sadece bal kullanıyorlar. Kendi ürettikleri bal. Bir helva yapmışlar baldan, öyle güzeldi ki. Ali amca iyi bir okur. Mevlana'nın Divan-ı Kebir'ini çok severmiş. Sık sık okurmuş. Bir gönül dostu olmuş. 50 yıl yanında kalıp ona hizmet etmiş. Onun çok duasını aldım dedi. Bir gün başını okşarken Ali sen çok yaşayacaksın demiş. Maşallah Ali amcam yaşında hiç göstermiyor. Dedi ki yıllar önce hayır işleri yapmaya çalışıyordum. Bunun için kendime ortak falan arıyordum. İşçilik benden olur, malzeme ondan olur falan diye hesap ediyordum. Fakat gönül dostu demiş ki ey Ali, keresten var mı var, marangozluğun var mı var. Ne diye ortak arayıp duruyorsun? İşte o an kafasına dank etmiş. O günden beridir yıllardır hangi camide neye ihtiyaç varsa kendisi yapar, masrafları kendisi karşılar, teslim edermiş. 30 minber, 11 mihrap, 11 de kürsü yapmış bu zamana kadar. Ta ki geçen ay felç geçirinceye kadar da devam ediyormuş. İyi olunca yine yapacakmış inşallah. Sabah namazında kalkar, akşam ezanına kadar eve girmezmiş. Her anı atölyede geçermiş. Ali amca ve evin diğer mensupları bize öyle iyi davrandılar ki, ikramlar, güler yüz, güzel enerji hepsi vardı. Selamette olsunlar inşallah.
Mesela bir şey yapacağım yarın. Onu şöyle yaparsam daha mı güzel olur? Şu santim olursa daha mı iyi olur? Şeyle olursa daha mı iyi olur? Hayal. Uyuyorum. Ondan sonra rüya görüyorum. Kalkınca hayalim mi acaba aklımdaki rüya mı? Onu seçemiyorum.
İşte işi rüyada görmek.
Evet.